Aha Bedirhan bu sefer Bedirhan kapattı videoyu.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle akşam akşam saklambaç oynayacağız. Ee, şu anda akşam bakayım saat yediyi kırk üç geçiyor.
Verdim eline.
Ee, yedi buçukta demiştik ama biraz gecikti. Gecikti. Gecikti diyorum.
Yanım.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yedi buçukta gelecekti. yedi kırk üç geçiyor.
Oyuna başlıyoruz ha.
Hamza e, Hamza Pro, e, Bedirhan Pro, e, ben de Talha oyun ustası ve Bilal oyun ustası burada.
Hey Harley, zombi ve Harley. Ha gel. Bir arkadaşım vardı ya. O
E, hadi Bilal, Bilal oyun ustası.
videoyu beğenin, anlayabilirsiniz. Ha.
Hadi gel.
Talha oyun ustası.
Hadi gel. Bilal kime be?
Ben ben ben.
Kime be? Tamam. Oha, Hamza, Hamza da getirdi.
Ama saat ona geldi.
Beşiktaş'ta Yunuslar var. Aa, en güzel kızlar bende var.
Help, help, help.
En kalitelisi de bende. Arkadaşlar Bilal'i Bilal'in de gelince belki çekeriz.
Bak bir top var.
Abi internet yok.
Top top top.
Abi direkt internetsiz de interneti kapat. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşım bu ne lan?
Böyle çekmiyorsun ki.
Bu ne?
He.
Direkt öyle çekiyorsun. Sonra girişte e, yükleyeceğiz videoyu. Arkadaşlar internet yok.
Başlayalım mı Talha?
Kim ebe? Bedirhan sen misin?
Evet.
Evet.
Tamam Bedirhan ebe. Hadi sen, burası böyle say.
Saklambaç oyunu. Arkadaşlar şimdi saklambaç gidiyor orası.
Böyle say.
Ben şimdi saklanıyorum.
Şimdi size saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Ben onları bulacağım.
Yedi buçukta demiştik ama biraz geciktik arkadaşlar.
Bekle yeri.
Saat ona kadar oynayacağız. Şimdi çok ünlü yerlerim var. Göreceksiniz arkadaşlar.
Evet. Bilal gel. Bilal oyun ustası.
Siz göreceksiniz. Ben kaşıldım.
Şimdi sayayım mı?
Dur dur. Bilal kalk.
Birden, birden. Kaça verirsin?
Hadi.
Birden ona kadar sayayım.
Yok on değil, on çok az. elli.
Elli.
Ne?
Hadi otuz.
Ee, yok yok yirmi olsun.
Tam yirmi. üç, iki, bir başladı.
Bir, iki, bir.
Ha Bedran öyle değil, böyle.
Ama elektrik çarpar değil.
Elektrik çarpmaz bak. Hmm.
Ne? No, no. What?
Elektrik değil, hadi hadi.
Yok ama.
Ya Bedran gel o zaman şuraya say. Ya arkadaşlar bir de bununla uğraşıyoruz yani. Ayıptır. Bekle, saklanma Hamza. Böyle say. Gözlerini kapat, böyle yap. Sayıyor. Sayıyor. Arkadaşlar sayıyor. Şş. Arkadaşlar geldi. Ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Öyle bir koştuk ki şu futbol alanına geldik. Futbol alanı. Bilal de geldi. Futbol alanındayız. O kadar koştuk.
Arkadaşlar öldü.
Botoks sürmüşüm gibi gözüküyor. Yavaşça. Allah. Arkadaşlar yakalanmadım. Cidden. Oh, çok kayıyor. Oha. Yere yığıldı. Evet arkadaşlar.
Yanında bakıyor.
<laughs> Yüzüme bak. Dur. Mistik sesi çıkar. Değişik değişik sesler çıkarıyor. Bilal gitti. Bir.
Ben de
Sessiz ol. Sessiz ol. Yüzertif Hamza'nın kardeşi. Bilal gitti. Yakalanmış da olabilir.
Arkadaşlar şu an yürüyoruz. Okuldan.
Hala yok. Geç geç geç.
Neden öldüm?
O gitti. Tek başınayım arkadaşlar. Ortama bakın. Arkamda şu anda her an yılan çıkabilir. Yılan mılan her şey var. Fare mare. Şu anda bizim evde değil. Bizim ev, bina böyle değil. Nereye gidiyorsun? Mal. Sesli ol. Sesli ol. Arkadaşlar gizlice gözleniyorum. Geç geç. Yürü Mustafa. Geç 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 geç. Geç geç. Hala saklanıyoruz. Dört dakika var. Dur. Dur. Bedirhan orada mı?
Ses sallanıyor.
Kaç. Gel gel gel. Sessiz ol. Sessiz ol. Gel. Sessiz ol. Arkadaşlar kapatacağım. Arabam yanar. Çok yakındayız. Yüzarsif gitti. Yüzarsif gitti. Evet. Arkadaşlar gidebilirim her an. Bizi gördü çünkü.
Görüntüler olmuş.
Sen çektin. He? Ya oğlum ben daha kapatmamışım bile.
Oğlum uzun sürünce onlar beğenmiyorlar.
Talha seni seni yendim.
Beğeniyorlar.
Valla bir dakikalık video çekti bıraktı.
Ben valla dokuz dakikada çekiyorum. Abi neden kapattın ya? Uzun video çek biraz.
Abi uzun videolarda beğenmiyor.
Valla ben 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 Yüzersim, sen neden çıktın?
Buldum.
Kime böyle? Biz artık biz artık
Talha'yı buldum.
Ay.
dersin
Hayır. Bak bak ben biz neredeydik biliyorsun? Az önceki yerdeydik. Sonra e, bizi görmeden hemen dolaştık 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 dolaştık.
Telefon. Sen.
Sonra sonra o, en son oraya geldik.
Bir sen.
Bedirhan benim ışığımı gördü. Sonra ben hemen arkaya girdim.
Abone
Sonra e, arabanın arkasına geçiyor. O Toyota'nın arkasına.
Ama Bedirhan Pro isterseniz de isterseniz Bedirhan.
Başlasın. Başlasın. Abi bekle.
Ya dur dur.
Bekle.
Haberimiz yoktu.
Bekle.
elliye kadar, elliye kadar.
Başlasın. Ne söyleyeyim Bedirhan'a yardım etmeyecek görenleri.
Bedirhan saydığı kadar.
Dur. Durun bir dakika bir dakika durun.
yirmi.
Ben e, şeyi yirmi yapayım.
Arkadaşlar abone olun. Belki beni bulamaz.
Bedir, Bilal ben çok iyi bir yerim var. Bilal çok iyi bir yer. Dur.
Abone olun.
Ne?
İzlerseniz
Orası çok iyi, bekle.
Hadi. Hadi başlasın.
Gel gel.
Allah'a versin gel.
Gel. Oh. Arkadaşlar bizi burada